Değerli dostlar, burası Türk tarihi için çok önemli bir yer. Bu gördüğünüz alanda 1389 yılında Murat Hüdavendigar'la Balkan ordusu tam 8 saat süren bir savaş sonunda Osmanlılar galip geliyor. Savaştan önce gece gözyaşlarıyla Murat Hüdavendigar dua ediyor. Allah'ım diyor, beni şehit eyle. Çok yalvarıyor sabaha kadar. Ve duası kabul olunuyor. Tek savaşta şehit olan padişahımız. Savaş kazanıldıktan sonra sahada dolaşırken, gazilerle konuşurken Müslüman olacağını söyleyerek ama sadece Murat Hüdavendigar'a bunu padişah anlatacağım diyerek etrafındakilerini kandıran bir asilzade onay alıyor ve yanına getiriyorlar. Bunun altında sakladığı hançeri, zehirli hançeri direkt vuruyor. Ve orada vefat oluyor. Tabii paramparça ediyorlar ama duası kabul oluyor ve etrafındakilerine sakın bana dokunmayın, böyle istedim. Rabbim dualarımı kabul etti. Çürümesin diye tahşiş edip iç organlarını bu gördüğünüz türbeye götürüyorlar ve kendisinin yaptırdığı Bursa'da Murat Hüdavendigar türbesine gömüyorlar. Bu oğlu Yıldırım Beyazıt tarafından ilk yaptırılmış. Bu orijinal değil. 1610 yılında yapılmış bu. Ondan sonra TİKA olarak işte bir 10 sene 15 yazar orada tekrar restore ediliyor. Burada bir tane müze yapılmış. Şurada konuk evi ve şeklinde gelen misafirler. İçeride bal mumlu heykeller de var. O günden bugüne için bütün Osmanlı padişahları hepsi çok önemsiyor bu türbenin bakımıyla uğraşıyorlar. En son Sultan Reşat geliyor. 120 bin civarında Müslümanlar gelip burada namaz kılıyor. Osmanlı'ya Rumeli'yi açan padişahtır. Hiç yenilmemiş ve günlerce vefat ettiğinde Avrupa'da kutlanmış ve hala da öldürüldüğü günü Sırbistan, Ortodokslar, Katolikler hala bayram olarak kutluyorlar. Ruhuna dua edelim.
Gezersin Balkan, gezersin Avrupa.
Amenna, amenna, amenna.
Osmanlı tarihi var.
Osmanlı tarihi var diyor.
O kadar.
Allah
Allah senden razı olsun.
Ben çok sağ ol. Uzak yolunu geliyorsun, ziyaret yapıyorsun. Allah kaybolma.
Sağ ol. Sağ olasın.
Selamlık TİKA tarafından 2010 yılında buradaki savaşı anlatan müze. Hemen girişte Selamlık binası, kat planı Sultan Reşat'ın Kosova'yı ziyaretindeki ve toplu kılınan namazı gösteriyor. Diğer bir odada da Sultan Reşat tarafından yaptırılan çeşmenin restore öncesi aşamaları. Burası da eski Alaturka tuvalet, konuk evi, gelenlerin dinlenme odası. Selamlık binasının ikinci katına çıktığınızda hemen Sultan 1. Murat'ın buradaki mührünü görüyorsunuz. Ve Kur'an-ı Kerim, o dönemki Osmanlı askerlerinin, paşalarının, mehteran bölüğünün kıyafetlerini gösteren biblolar, türbeye ait puşide ve kavuk. Bu odada da Sultan 1. Murat hakkında bilgi veren bir pano var. Sultan Murat'ın şehit olmadan önceki savaştan bir gece önceki ettiği dua, yani İngilizce, Türkçe, Arnavutça, 1. Kosova Savaşı'nın aşamalarını gösteren bir pano. 80 bin kişilik orduyla mücadele etmiş ve 8 saat süren savaş sonucunda Osmanlı ordusu muzaffer olarak ayrılmış. Diğer bir odada da çok eski Osmanlı sancağı var. Mehteran'la ilgili burada bambu heykeller yapılmış ve burada ikinci katta sergileniyor. Osmanlı'nın son dönemdeki kullandığı bayrak. Değerli dostlar, yolunuz düşerse mutlaka burayı ziyaret edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.